Evet. Bak ayarları yaptığım kısmı keseceğim mesela. Abi gene video sahibi olduğundan, video sahibi olduğundan ve arkadaşlar bed, bed kaplamayı izlemek istemeyeceğinden sen takıl kafana göre. Ben gene yatağa kaplarım. Hayır, biri hızlıya oy vermiş. Hızlıca kaplıyorum çünkü hemen gelecekler. Geldi bile. Abi buydu. Bu bu bu. V I P olan bu. Bir de bize komşuymuş ya. Bize gelmiş. Hmm, artık gelemez. De, rushlıyorlar böyle. Tetikte olmalıyız bu arada. O bize sürekli gelecek. Elmas getirmelisin Mirahmet. Geliyor geliyor, çıkma çıkma, geliyor, çıkma. Çıkma çıkma, geliyor. Yatağın tepesine çık. Adam P P'si iyi ama. Abi ben direkt öldüm. Dayanmalısın. Çünkü öldüm. He, nasıl kıracaksın? Hayır, şurada. Şurada kendini kapladı. Öldürdüm öldürdüm. Dur hızlıca zincir set olayım. Abi o bizi hiç rahat bırakmayacak bu arada. O şu an inat etti. Rushlayıp duracak. Olur olur. Ama dur elmas alırız. Abi ateş topu aldım yanlışlıkla sen ateş topu deyince. Dur kılıç alayım. Tamam. Gene mi geldi? Yat aşağı. Tamam. Hızlıca getir abi.
Evet. Nasıl? Mavinin bedi var var. Ha, oğlum rushlaya o zaman. Oy, kırdın mı? Helalsin. Evet, dur. Evet. Bir ton blok, altın elma da al bu arada. Apple'ın mı yok? Geliyor mu abi? Bir şey diyeyim mi? Aa, ortaya gidiyor. Gel birlikte ortaya gidip indirelim şunu. Abi adam nasıl öldürdü lan direkt? Elmas topluyor. Elmas toplamasına izin vermemeliyiz. Mor bizim. Abi şu elemanın elenmesi lazım bu arada. Nerede? Abi o adamla tek kaldık. Gel gel gel. Geliyor. Alev topu al fırlat. Adam kendini kapladı. Kırdı. Gel gel gel, yan yana dur, yan yana dur. Geliyor adam. Adam geliyor, adam geliyor. Abi bu nasıl bir şey ya? Hile mi değil mi şimdi bu abi ya? Aynı adamlar mı? Aynı adamlarsa çıkalım, oynamayalım. Yok böyle bir şey ya. Abi koymazsın belki ya. Koymaya da bilirsin. Sen istiyorsan blok alıp elmas almaya git hızlıca. Blok alıp elmas almaya git. Ben o sırada yatağa kaplayayım. Aa bak gitti mesela adam. Gitti mesela adam. İşte bize geliyor adam, bize geliyor. Gelmiyormuş. Dur ben çanklarımı arttıracağım, bekle. Bekle bekle bekle. Abi hadi.
Hayır abi gitme şimdi, adamlar gitti. En başta adamlar yokken gitsen iyi olurdu. Kır. Ne oldu? Kimdi o peki? Abi ortadan elmas alman lazım. Bak ortada başka bir adam full elmas topluyor. Gel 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 gel. Alo? Alo. Ne oldu? Alo ge- ha geldi geldi, sesin geldi. Gel ortaya gidelim hızlıca. Abi adam geldi. Kim? Miramet biri girdi. Dur dur. Miramet Light Blue'ya gel. Çabuk Light Blue'ya gel. Çabuk. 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 Arkala şunu, arkala şunu. Gördü. Dur dur. Dur dur dur, ben de dalıyorum. Miramet vur şuna. Alo, konuşuyor musun? Sesin gelmiyor. Alo, konuşuyorsan sesin gelmiyor. Ne? Geliyor. Miramet gel birlikte gidelim, dur. Dur dur dur. Şu an hiç altınım yok. Kırmızılar base'den çıkmış. Light Blue da base'den çıkmış. Light Blue'yu kırıyorum. Light Blue base'den çıkmamış abi ya. Abi ben Light Blue'ya deniyorum. Light Blue'yu düşürdüm.
Light Blue'ya yardıma gelmelisin, evet. Light Blue'ya yardıma gel. Hayır. Kırmayı deniyorum. Dur dur, Light Blue'yu kırdım galiba. Kırdım. Oyundan mı çıkmış? Abi adam oyundan çıktı. Geliyorum geliyorum yardıma. Geldim. Tamam. Elmas toplayak. Sen şunları al. Al lan. Abi şunları al, base'e git. Şunları al, base'e git. Bir şey al. Geliştirme falan yap. Ne? Abi al şunu da al, şunu da al, şunu da al. Arkana attım, arkana attım. Yap. Ee, yola on elmas attım, onu da al. Onu da al. Yola on elmas attım. Kırmızı geldi. Kırmızıların P P C'yi. Kaç kaç kaç, kırmızının P P C'yi. Riske atma, riske atma. Fırını geliştir, fırını geliştir, fırını geliştir. Evet, evet. Hayır hayır, diğeri diğeri diğeri. Abi. Ne, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hızlıca elmas getir, hızlıca elmas getir. Yok yok. Evet evet, jeneratör jeneratör. Al al al. Şunları da al hatta. Ben elmas toplamaya gidiyorum. Oo, kırmızılar mı bize geliyor lan? Kırmızı kırmızılar base'den çıkmış. İkisi de ikisi de. Kırmızıları kırmaya gidiyorum. Okey.
Ah be. Abi kırmızıları o elmasla döndürmemeliydik ya. Sarıların ikisi base'den çıktı. Koş sarılara, koş sarılara. İkisi de base'den çıktı da öldüler mi ya? Ölmüşlerdir sanırım. Yusuf diyor lan, Türk galiba. Geleyim mi yardıma? Abi, abi sarıyı kır. O zaman ikisi de base'de değil, sarıyı kır. Çok iyisin. Base'e dön, bize gelecekler. Base'e dön, bize gelecekler. Düşür şunu. Düşürdüm. Oğlum boşuna korkmuşuz lan. Çok kötüymüş. Neyse dur dur dur, eşya alıyorum, eşya alıyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. At ya, ölürse kazanıyoruz zaten. Veya bir yere sakla, bir yere sakla, sonra gelir alırsın. Bu da bir Bed Wars taktiğidir. Abi şu platformun üstüne gelsin, Fireball'la düşüreceğim. Evet. Hop intihar atlayışı. Aa ölmedi. Nasıl? Bekle bekle bekle, birlikte gidelim. Bekle bekle, birlikte gidelim. Öldüm, bekle birlikte gidelim. Ben de elmas kılıç alıyorum. Abi aldım ben kendime elmas kılıç. Bir ton fireball ve bir ton blok. Tamam. Sen neredesin? Tamam çek. Tamam çek. Gel şu kırmızıyı öldürek, bitirelim artık işini. Abi ilk parti koymayı. Abi taret koymuş ya. Okyayı alsana, okyayı almak lazım.
Oha, P P'si çok iyi. Ya Miramet gel diyorum, neredesin ya? Hala set çekeceğim falan diyorsun. Oh. Şu helalsin. Abi istiyorsan videoyu bitirelim.